Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu YouTube kanalımdaki on bir takipçi için çekiyorum. Hepsi canım arkadaşlarım. Hepinize teşekkür ederim. Ee, bugünkü videomuzda iki bin yirmi dördü yorumlayacağız arkadaşlar. Çok istemişsiniz. Teşekkürler. Ee, o zaman başlayalım. iki bin yirmi dörde bir vize projesiyle başlamışız arkadaşlar. Ee, pardon, final projesiyle, yani iki bin yirmi üçün final projesiyle başlamışız. Ve canım Sıla arkadaşımla o mükemmel YouTube'un ilk videosu olan videoyu yapmışız ve boksu öğrendik. Teşekkürler. Daha sonra bir spor haftasına giriş yapmışız arkadaşlar ve e, Türkiye Macaristan maçı yapılmış ve sonuç beş iki. Tabii ki Türkiye'miz kazanmış. Ve işte sonra okul maçları olmuş. Canım arkadaşım Neşe Uçan'ın yanında destekçisi olarak e, yanında bulundum ve kazandıkları için mutluyum. Çünkü set vermeden kazandılar. Bravo Neşe Uça. Daha sonra Neşe Uça ve takım arkadaşları set vermeden maçların hepsini kazandıkları için onlara bir baklava ödülünde bulunmuşum arkadaşlar. Ne kadar bonkör bir arkadaş olduğumu göremezsiniz. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, yine Ocak ayında İzmir'de bir e, kültürlenmek amacı ile sanat galerisine gitmişiz. Bunlar da sanat galerisinden ve günden birkaç fotoğraf. Evet arkadaşlar, sonra köye gittim ve köyde sarmaşık mevsimi gelmişti. Sarmaşık toplarken dağda dedim ki kocaman bir kaya vardı ve oraya kendi ismimi bahşettim ve o kayaya kendi adımı kazıdım. İnşallah Çevre Bakanlığı bana bu konu hakkında bir cezada bulunmazlar ama ben dedim ki daha sonraki nesillere bu güzelliğin bir adı kalsın. Onun fotoğrafları. Ve ardından bayram. Hepinizin bayramlarını kutladım. Teşekkürler, saygılar, sevgiler. Bu bayram gezimizde Kocaeli İzmit'e gittik arkadaşlar. Bu gezide hmm, görmediğimiz yerler gördük ve bunları sizin için paylaşacağım. Ardından on dört Nisan'da deniz sezonunu açmışım arkadaşlar. Bir İzmirli ve denizi çok seven bir insan olduğum için on dört Nisan benim için geç bir tarih. Yani geç değil de normal bir tarih bence. Neyse, on dört tarihte ilk deniz sezonumu İlke Cantepe arkadaşımla yapmışım. Kendisine buradan çok teşekkürler ediyorum. Benimle deniz sezonunu açtığı için. Ee, biraz soğuktan yüzemesek de güzel bir gün bence. Onun fotoğraflarını da yanında görebilirsiniz. Tarihler yirmi üç Nisan'ı gösterdiğinde Nil Karaibrahimgil konserine gitmişiz ve çok eğlenmişiz arkadaşlar. Hmm, burada konserin videosunu görebilirsiniz. Naz ve Buse'ye teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, daha sonra e, Bayındır'ımın, memleketimin Çiçek Festivali başlamış. Ve bu festivalde kızlarla birlikte çok eğlendiğimizi düşünüyorum. E, konserlere gittik ve çok eğlendik.
Bayağı iyiydi. Ve bu sene Çiçek Festivali'nde bir misafirimiz vardı arkadaşlar. Sıla Duman. Kendisi İstanbul'lardan beni ziyarete geldi. Memleketimin çiçeklerine baktı ve ona bir Yasemin hediye ederek memleketinden kovdum. <laughs> Tarihler otuz Nisan'ı gösterdiğinde Neşe Uçan'ın doğum gününü kutlamışız arkadaşlar. Neşe Uça, iyi ki doğdun. Seni çok seviyorum. Yeni yaşın sağlık, mutluluk, huzur getirsin. Öptüm. Ve Mayıs ayına geldik arkadaşlar. Mayıs ayında dedemin e, tarlalarca kirazlarını topladığım için kendimi ultra mükemmel çalışkan bir insan, bir amele olarak görüyorum. Ama kiraz toplamak iyiydi yani. Altıda kalkmak dışında gerçekten iyi bir aktivite. İyi bir para kazanma yöntemi. Neyse. Ameleliğimiz kiraz toplayarak geçti. Kiraz toplamaktan hızlı bir şekilde geldikten sonra Neşe Uçan'ın mezuniyet partisine gitmişiz arkadaşlar. Neşe Uça çünkü artık bir liseli değil. Çünkü mezun oldu. Buradan Neşe Uça'ya tebriklerimi gönderiyorum. İnşallah iyi bir lise dönemi geçirmişsindir Neşe Uça. Ve on dokuz Haziran. on dokuz Haziran benim garibanlığımın ama hayata olan sevgimin ne kadar çok olduğunu gösteren bir gündür arkadaşlar. Çünkü on dokuz Haziran'da köyümde dereye girmişim. Yani buna fakirlik mi dersiniz yoksa hayatın tadını çıkarıyor mu dersiniz bilmiyorum ama ben eğlenmişim ve on dokuz Haziran'da dere sezonunu açmışım. Garibanlığımız iki üç gün sürmüş arkadaşlar çünkü yirmi iki Haziran'da Neşe Uça ile birlikte denize gitmişiz. Teşekkürler Neşe Uça, burada bana eşlik ettiğin için. Ee, dere sezonunu deniz sezonuyla devam ettirmişim ve yazın tadını çıkarmaya tatil sezonu bittikten sonra Sıla Alınak'la birlikte Türkiye-Hollanda maçını izlemeye gitmişiz. E, maçta yenildiğimiz için üzgünüm ama inşallah bir dahakine olacak. Suudi Arabistan'da görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu yaz sportmen bir kişiliğim vardı ve Neşe Uça ile birlikte her sabah altıda kalkıp sahanın yolunu tutup günde en az on bin adım atmaya çalıştık ve bunu istikrarlı bir şekilde yaptığımızı düşünüyorum. Ne kadar Mustafa Şentürk bizi ekse de Neşe Uça ile birlikte güzel bir şekilde dedikodumuzu yaparak sporumuzu yaptık. Evet arkadaşlar, tarihler on sekiz Temmuz'u gösterdiğinde tadam, canım babam ee, bana motor almış. Teşekkür ediyorum. Artık piyasada ben de varım arkadaşlar. Yollardan çekilin. yirmi sekiz Temmuz'da kim gelmiş? Misafirimiz Sıla Duman arkadaşlar. Sıla Duman e, Bayındır'da iki gün misafirim olmuştur. E, ona bu buradan çok sevgilerimi gönderiyorum. E, ve Sıla Duman'a cadde piyasasına götürdük arkadaşlar. Cadde piyasasında artık Sıla Duman da var. Ve dört Ağustos'tayız arkadaşlar. dört Ağustos bu güzelliğin doğum günü. Neşe Uça bana harika bir doğum günü hazırladı. Buradan ona çok teşekkür ederim. Bu güzelliğin doğum günü. Neşe Uça bana harika bir doğum günü hazırladı. Buradan ona çok teşekkür ediyorum. Çünkü bana kalpli bir pizza ve e, cookie bir pasta yapmıştı.
Gayet afiyetle yedik ve doğum gününü kutladık. Tam zamanlı bir tarih olmasa da on bir Ağustos'ta Sıla Alınak da doğum günümü kutlamış arkadaşlar. Cadde piyasasında doğum günümü kutlayan e, Sıla Alınak'a da teşekkürlerimi iletiyorum. E, iyi bir gündü. <laughs> Sıla teşekkür ederim. Ve doğum gününden devam ediyoruz arkadaşlar. E, Tolga abinin doğum günü vardı ve Tolga abinin doğum gününü Mehmet Enişte'nin e, çayırında kutladık. Mehmet Enişte iyi ki havuzu yaptırmışsın çünkü başka yüzecek yer yoktu ve çok eğlendik. Sana buradan havuzu yaptırdığın için çok teşekkürlerimi iletiyorum. Bir dahaki doğum günümü orada kutlamak dileğiyle diyorum. <laughs> Hadi görüşürüz. Ve büyük gün yirmi bir Ağustos arkadaşlar. yirmi bir Ağustos'ta Neşe Uçan'ın e, yetenek sınavı vardı ve İzmir'de onu yetenek sınavına götürdük. Ben de destek olmak için yanına gittim. İşte nasıl bir arkadaş olduğumu görüyorsunuz. Daha sonra yetenek sınavından çıktık ve Volkan Uçak'a, kesene bereket Volkan amcacığım, bizi yemek yemeye götürdü. Yemeklerimizi yedik ve evimize döndük. Sonbaharın girişini yani bir Eylül'ü denize giderek kutlamışız arkadaşlar. Ailemle birlikte bir Eylül'de denize gitmişim. Ve yeni yerler keşfedip biraz eğlenmişiz. Tarihler üç Eylül'ü gösterdiğinde Sıla Duman kankamla beraber Semicenk konserine gitmişiz arkadaşlar. Vallahi gidişimizden dönüşümüze kadar e, mükemmel eğlenceli bir konser olduğunu düşünüyorum. Çok olaylar yaşadık ama bence eğlenceliydi. Son olarak onlar anlamaz halden demek istiyorum arkadaşlar. Eylül'ün ortalarında ilk araba piyasamı yaptım arkadaşlar. İlk araba piyasamda biraz annem ve babamdan gizli Tire piyasasına gittik arkadaşlar. Aslında çok uzak bir yol değil ama neyse. İlk kez kızları da doldurdum arabaya. Hop. Tire piyasası yaptık ve eğlenceli bir gün olduğunu düşünüyorum. İyi ki gitmişiz. Eylül'ün ortasında okul açılmış arkadaşlar ama biz durur muyuz durmayız. Naz ve Sıla ile birlikte tekrar İzmir'in yolunu tutmuşuz. Birazcık eğlenmişiz. Sonra geri okulumuza gelmişiz. Tarihler on iki Ekim gösterdiğinde kızlarla beraber İzmir'de voleybol maçına gitmişiz. Maçta Galatasaray ve Arkas karşı karşıyaydı. Galatasaray'ın kazanmasına sevindim ama yani Arkas'ın kazanmasını da isterdim. Çünkü Arkas'ın bu sene Sultanlar Ligi'nde ilk senesiydi. Ee, arka, Arkas'a Go Kylie Go demek istiyorum. Tarihler yirmi beş Ekim gösterdiğinde İstanbul'u Sıla kankama e, güzel memleketim İzmir'i gezdirmeye karar vermişim ve onu asansöre götürmüşüm. Asansörü gördüğünde inşallah mutlu olmuştur. Tarihi güzelliklerimizi bilsin istiyorum. Daha sonra ona yemek yedirmiş ve ayrılmışız. Tarihler otuz Ekim gösterdiğinde Alsancak Gar'da Refik Anadolu'nun Rönesans Rüyaları sergisi etkinliğine gitmişim arkadaşlar ve yine bir kültürlenme yaşamışım.
Yapıyoruz bu sporu diyorum. Ve iki Kasım arkadaşlar. iki Kasım Sıla'nın doğum günü. Sıla'nın iyi ki doğdun. Yine Mehmet eniştelerin çayırında Sıla'nın doğum gününü kutlamışız. Güzel bir gece olduğunu düşünüyorum. Bayağı eğlendik. on bir Kasım'da bir delilik yapıp ailemle birlikte adaya gitmişim ve denize girmişim arkadaşlar. Gerçekten bence bir dakika denize girmişim. Neyse. beş dakika yüzüp donup donup çıkmışım artık. Yani ne diyeyim. Tarihler on beş Kasım gösterdiğinde Naz ve Sıla'yla bir İzmir günü yapmışız arkadaşlar tekrardan.
Bravo Eda.
Ee, beraber eğlenmişiz, içmişiz. Güzel bir günde tekrarlansın. Kızlar duyuyorsanız tekrarlansın. yirmi sekiz Kasım'a geldiğimizde e, okulumuzda gerçekleşen Çevremizi Temiz Tutalım ve e, Okulumuzu Yeşillendirelim projesinde görev aldım arkadaşlar. Ve bir ağaç diktik arkadaşlarımla, arkadaşlarımla beraber. Ağacın adını da Cıstak koyduk. Yani güzel olduğunu düşünüyorum. Cıstak bizim kızlarla olan grubumuzun adı bu arada. Şu an tarihlerden yirmi beş Aralık e, ve bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. iki bin yirmi beşin de iki bin yirmi dörtten daha fazla dolu dolu ve eğlenceli bir yıl geçmesi için e, bütün manifestlerimi gönderiyorum. Vision board yaptım bu arada. Onu da buraya koyacağım. İnşallah gerçekleşir. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.